Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayım. Burada video planladığımız için, yani normalde planlı videolarımızı bazen hafta içi daha çok çekiyoruz ama, e, bu aralar cuma günü daha çok çekmeye başladım. Bunun devamı gibi düşünün. Önceki videoda gördüğünüz gibi bir galibiyet aldık, e, ve on ikinci klasmanda yine devam ediyoruz zaten. E, biliyorsunuz diğer ki önceki videodan görmüş olabilirsiniz. <clears throat> Şimdi bir online maça gireceğiz ve bu takımımız bakalım bu sefer kazanacak mı? İki tane online maç yapacağız. Rakiplerimiz ya çıkacak ya da çıkmayacak belli değil. Frankfurt. Frankfurt demeyin bana, sinirlerim bozuluyor. Frankfurt niye demeyin dediğimi internetten görebilirsiniz. Bu da bir sürpriz olsun.
The home team have been announced.
Hocam yapmayın. Bitirme maçı. Eyvah. Nasıl güzel güzel gidiyorduk ya biz, Almanya Alman rakibimiz. Evet evet. Maç hükmen kaybettik. Zaten Frankfurt'ta hükmen kazandı. Gerçekte de hükmen kazandı. Dostluk işareti yapıyor ama biz maalesef yapamayacağız. Videoyu, e, kayıt işaretini gizlediğimiz için yapamıyoruz.
And the away team have gone with this lineup.
Dostluk işareti yapıyor ama şimdi boşu boşuna bize kinlenecek bu adam. Kinlensin.
The players can't
E, De Bruyne geldi. De Bruyne, e, orada evet serbest vuruş kaptık.
Given away a foul.
Sergio Ramos. Ramos biraz sakin. Deli gibi yapma ortayı. Heh. Sonunda bir pası verebildik yani. Varane geldi. Muhammed Salah. Neymar'a doğru oynuyor. Neymar. Çok kastı. Ben istemiyorum bu kasmaya. Çok kastı.
The assistant kept his flag down. He's onside.
Pique. Alisson geliyor. Paul Dybala'ya verdi. Paul Dybala. Paul Dybala'nın pası. Sadio Mane'nin orada bir pası geçmedi.
Nice work there.
Alexander Arnold geldi. Messi takibinde Sadio Mane, Dembele. Orada bir ikili mücadele.
Oh, determined challenge there.
Sadio Mane'ye güveniyoruz. Dybala'ya da güveniyoruz. Messi'nin önü bomboş. Bomboş dedik. Nerelere gitti? Messi Ronaldo'ya güzel bir pas.
Defenders are looking to
Cristiano Ronaldo kaleci eline aldı.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Allah iyiliğini versin. Nasıl aldı onu? Çok kötü oynadık. Çok fena kasıyor. Kasma oyun, kasma.
Oh, well intercepted.
O golü atsacık çok iyi olacak.
Kevin De Bruyne. Or very badly timed challenge.
Hocam avantajı bırak artık ama ya. D L S'nin en büyük hatalarından birisi de pozisyonu avantajı bırakması, bırakmaması veya kırmızı kart müdahale yapmasına rağmen gol atıyor adam. Kırmızı kartı vermiyor.
Messy with the ball. Ah, defending.
İşte ben buna ayar oluyorum.
Now it's Griezmann.
Şu andaki oynamayı bilmiyor. Sadece bizim kaçırdığımız bir değişik bir pozisyon vardı.
Rare pass from this skilled player.
Ondan biz golü bulamadık. Bak bak. Hocam kasma, oyunu kastırtma artık.
Steps up to steal the ball.
Kastırtma.
He got that pass all wrong.
Yok.
That's not like him at all.
Çok kötü vallahi billahi. Harbi. Harbi böyle böyle değil. Şu an siz çok fena kötü izliyorsunuz yani.
Salah.
Siz maç falan izlemiyorsunuz şu an.
That's a dangerous area to lose the ball.
Çok özür dilerim ama yapacak bir şey yok.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Elimden bir şey gelmiyor. Bu oyuna karşı elimden hiçbir şey gelmiyor. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Oh, well timed. The referee called play back for an offside.
Yok, hiçbir şeyim yok. Bu arada bundan, buradan da sizlere söyleyeyim. Ee, Pazar günü D L S videosu gelmeyecek. Sadece Brawl Stars videosu olacak. Onu da izlemeyi unutmayın diyelim.
Well cut out.
Çok fena kastı.
Now it's Griezmann. And we're into stoppage time now.
Ya şu an biz maç izle-, size ben maç izletmiyorum şu an.
We're only going to... Well, not too many talking points in that opening forty-five minutes.
Gerçekten büyük bir eziyet ya vallahi, yani izleyenlere de eziyet, bana da eziyet.
Let's hope the half-time team talk conjures up some better play in the second period.
Yani saat şu an gösteriyorum on iki yirmi dört. Yani neden bu kadar kasıyor ben onu anlamadım.
Six change has been made. Did have an effect.
Çok kasıyor.
No goals then in the first half.
Kastığı için oynayamadık.
Can anyone score in the second?
Oynayamadık yani, bu kesin.
Defender then back on the ball.
Bu bir kesin bak. Pası geç aktarıyor. Neymar.
Making use of the wide spaces.
O bak işte. Orta çekeceğiz. Fazla gidiyor.
Well timed then. Great defending.
Orta çekeceğiz. Az gidiyor.
That's good link-up play. Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Ve böyle olmasına rağmen yine on ikinci klasmanda yer alıyoruz.
It's Messi with the ball.
Yoksa ben şu an var ya öttürmüştüm ne ne öttürmüştüm işte, al işte bak Messi kaçmıyor araya. Messi'nin çünkü beyni yok.
Confident pass.
Bu küçük kafasını kullan-, kullanamıyor.
Back to the goalkeeper.
Oyunda kullanamıyor. Gerçekte aşırı derecede kullanıyor. Bak attık adama pası. Neredesin sen? Nerede geziniyorsun?
Lovely passing here.
Bir kanat oyuncusunun gezinmediği yerlerde geziniyor. Çok fena kasıyor. Acayip kasıyor var ya. Şu an videoyu bile bitirmek istiyorum yani. Bari ben şurada biraz düzel sanki. Ha işte yok, düzelme yok. Siz şu an maç izlemiyorsunuz.
Dybala.
Ben böyle bir maç izletemem hiç kimseye. Yani mecbur, mecbur olmasam, çünkü başka çekecek video çekemem yani.
Dybala. And it's back to the keeper.
Bir daha yedekleyemem.
Looks the line, it's out of play. The fans want this player to make an appearance.
Çünkü o kadar saat harcanıyor ki bunun bir de yüklenmesi var.
Well, there's activity on the bench. Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Silinmesi var.
Sonra telefona yeni bellek boşaltacaksın.
Be a chance for the opposition now.
Çok yani bayağı şeylik iş.
There's the shot off the post. Ramos clears.
Rakip oynadığını zannediyordur şu an. Büyük ihtimalle.
Out of play.
Ama rakip oynamıyor. Biz de oynamıyoruz. Çünkü biz oynasak skor bu olmazdı.
Back towards the centre. Oh, he did really
En azından şöyle bir maç, böyle bir maç bile olsa şuradan bir galibiyet kazanmak istiyorum. Neymar çok güzel attı onu. Gördük onu. De Bruyne'i gördük.
Oh, teammates and rightly so.
Attı ve gol oldu ya. İşte bu be. Kassa da attık. Yani ben en son bu kadar ne zaman bu kadar kastı?
Another look at that.
Hadi kasıyordu da ara sıra kasıyordu. Videonun bazı bölümlerinde, yerlerinde kasıyordu veya başlarında.
Stoppage.
Bu maçta tamamıyla kastı.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
We're back underway.
Bir de biz bundan kaybetmeyelim de.
Salah, that's a rare poor pass from
Heh, ikinci yarı bitti, tamam. Nasıl bir maç bu ya?
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Çok ilginç bir maç. Bonusu izleyip geliyorum. Ve burada da bir sıfırlık bir galibiyet aldık. Yani çok kastı. İnanılmaz kastı. Kasmasa çok güzel olacak bir video ama hiç sevmiyorum böyle video çekmeyi. Önceden kastığını çok düşünmüyordum ama izlerken o kadar iğrenç ettim ki çok kötü bir şey. Bunun kasması çok kötü bir şey. İşte yapacak bir şeyimiz de yok yani. Elimizden bir şey gelemiyor. En azından şu maçları kazansak. Yükleniyor diyor bakın. Oyun dondu. Geriye gidemiyoruz. Çok yavaş. Çok yavaş. Videoyu kesip geliyorum. Şimdi kasmayabilir. Mobil veriye geçtim çünkü. Tas F C. Bakalım Tas mı yoksa Hamam mı yoksa Fas mı? Tas, Fas, Cas, Mas.
Five one setup.
Yunan'ı almış. Oğlum Yunan'ı ne rakibin? Ne alıyorsun Yunan'ı?
And the forward to this game.
Takımına Yunan'ı almış. Yunanları alma lütfen, alma bak. De Paul bak. De Paul.
Great determination.
Ronaldo, Eden Hazard, Evet, Eden Hazard, Suarez, Suarez. Aradan kayna Neymar.
Played wide.
Kaynadı mı? Ortaya attı mı?
It's Ronaldo!
Olsun, korner de iyidir. Korner bizim baş tacımız.
Take another look at that.
Acık parlaklığı yükseltelim. Şöyle hoppala.
Çünkü hava kapalı biraz. Korneri kullanabildik mi?
He's trying to pick out the man in the box.
Evet kullandık ama nereye kullandık?
Good ball.
Şimdi bir kontra atak. Mükemmel bir kontra geliyor. Evet, rakip kontrayı değerlendiremedi.
Asensio.
Ha evet, kırmızı kart.
Very badly timed challenge.
Evet hemen yapıştı kırmızı kart. Evet. Yani böyle basit pozisyonlar e, faul oluyor.
Nice work there.
Lionel Messi, uzaylı Messi, Manolas'ı kaptırdı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Manolas gel lan buraya. Evet Pique'ye geliyor. Pique çarşaf. Battaniye.
Now,
Battaniye kaybetme bu topu. Battaniye kaybetmedi bu topu. Sterling koşamıyor. Heh, teşekkür ederim. Ben de bunu istiyordum. Lan Sterling kanadını nerede girme kanat. Bu oyuncular gerçekten psikopat ya. Oğlum mevkinizi terk etmeyin ya.
passed well.
Adamlar mevkilerini terk ediyor ya. Senin mevkin orası. Sen ne orta sahaya geçiyorsun? Yok defansa geç ya kaleye geçebilirsin sen.
Must score, surely.
Az daha gol yiyorduk işte bu hata yüzünden.
Referee indicates a corner.
Az daha bu hata yüzünden gol yiyorduk biz.
Let's take another look at that wonderful save. Can they make something of this?
Bizim yani sinirlerimizi zıplatıyor yani bu futbolcular. Oğlum mevkinizden ayrılmayın.
Ball is swung into the danger area.
Pozisyon almayın başka yerlere.
And he's given, and he hits it.
Kafanıza göre bir şeyler uydurmayın.
Goodness me, that was close. Well, let's take another look at that.
Adamın var ya bir gram yani futbolla alakası yok bak bak. O şutu izleyecek hala. Alakası yok futbolla adamın ya. Futbol adamı değil bu.
Downfield.
Bak.
Good ball.
Ronaldo bir, bir topa kafa yükselmiyorsun. Bak bu Paul'u bitirin çocuklar.
Oh, and dispossessed there.
Bitirin. Böyle olmaz. Böyle iş gitmez. Salah. Heh. Aferin bak. Gir içeri.
Salah.
Gol atacaksın.
He loves to run with the ball. He must score. Ronaldo.
Ay!
He can't quite believe it.
Vallahi az daha kaçırıyorduk ha.
Look at his teammates. He's put it in his own net.
Az daha kaçırıyorduk. Az daha kaçırıyorduk. Harbi az daha bu, bu gol izlenir. Bu gol izlenir.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Az daha kaçırdık ya.
We're back underway.
Allah'tan adam kendi kalesine attı. Çok teşekkür ederim ya.
Defender then back on the ball.
Vallahi çok makbule geçti. Yani atamasak zaten
Asensio.
Allah'tan rakip hata yaptı da onu kaçırdık işte.
Well timed then. Great defending.
Öyle bir net pozisyon kaçırılır mı?
We're entering injury time.
Kaçırılmaz. Ama kaçırdık işte.
And the fourth official has indicated two minutes of half time will certainly be that bizarre own goal.
Salah, oğlum analog çalışmadı ama olsun. İlk yarı bitti.
Manager won't be pleased with it.
Yani e, şu maçtan da bir galibiyet alalım. Sonrası zaten daha da kolay olacak. İnşallah bizim için. Bizi bekle on birinci klasman. Bizi bekle. Bunu sabahleyin oynayacağız. Böyle fişek gibi olacak. Pazartesi günü fişek gibi ek- ekranlarınıza geleceğiz. Şu an saate bakın zaten. Bak saat görüyorsunuz. Evet on iki otuz üç.
One team takes a narrow one nil lead into the second half.
Muhammed Salah, Lionel Messi, Raheem Sterling, Messi, ver kaç. Ver gülüm al gülüm. Sterling aldı gülüm.
Sterling.
Ben de aldım hocam dedi. Nereye atayım hocam dedi. Rakibin bağlantısı kesilip oyundan çıktı. Çok teşekkür ederim. Vallahi yok bak buraya geçti. İşte o bonusu izleyip geliyoruz.
Tabi pazar günü de video olmayacağı için, D L S videomuz pazar günü olmayacağı için, onun yanına tabii ki Brawl Stars videosumuz, videomuz saat on ikide yayında olacak. <clears throat> Bu yüzden burada daha da çok maç yapacağız. Yani bir maç daha yapabiliriz. Onun için bakalım. Evet, kadro bir iki, evet. Çok güzel. Şu an yola devam etme durumunda iyiyiz. Yükselmemiz şu an ne değil? Yükselme olarak puanımız sekiz puan lazım. Yani üç galibiyet lazım ya da iki galibiyet iki beraberlik.
This online match is taking place.
Maşallah, subhanallah, nazar değmez inşallah. Kadroya bak.
And the away team have gone with this lineup.
Eden Hazard doksan altı olmuş. Bazılarının öyle olabiliyor. Bir tane fark edebiliyor.
Referee gets this match underway.
Sterling Abradan aldı o topu. Sterling hoppala yapıştır oğlum. Eden Hazard Messi bıraktı. Messi Pique.
And it's back to the keeper.
Bu adamlara dikkat etmek lazım bu adamlar çünkü max derecesinde oynuyor. Muhammed Salah, Pique, çarşaf battaniye. Bizde taş. Oo. Yazık ettiniz hocam. Bize bize o taşı vermediniz. Bize o taşı vermediniz. Bomboş mu Eden Hazard'ın çötüne çarpıyor. Lionel Messi geldi. Messi, uzaylı Messi. İki tane uzaylı Messi karşı karşıya mı? Messi, Eden Hazard. Taç bize. Maç heyecanlı başladı. Lionel Messi, o neyin nesi? Eden Hazard, Eden Hazard, Luis Suarez, Suarez. Orada De Bruyne yok mu lan? Biz De Bruyne oynatmıyoruz. Niye oynatmıyoruz? Aa, olmaz ki. Ha evet, kırmızı hocam. Böyle kırmızı yapıştır ver bize. En iyisi o. En iyisi Varan. Evet, hemen bir gastı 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 gasma hocam, kokuyor bak, kasma. Buraları kan kokuyor. Alisson bekar bekar, evli değil. Espriyi anladınız mı? Bilemiyorum. Evet, bir kasma daha oldu analogdan. Bir sıkıntı oluyor maalesef, bir sıkıntı oluyor. Ve çataldan dönüyor. O topun böyle direğe zınk diye inişini görmüşseniz o şutu görmüş olabilirsiniz. Sterling çok iyi çekti adamı. Evet şimdi ay, sen, aa, oraya tamam tamam. Ben o zaman şöyle yapayım o zaman. Siz o zaman daha iyi anlarsınız. Ulan sen ne ara oraya geldin? Eden Hazard, Varan, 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 Varan aldı. Alisson'a verdi. Alisson gelişine vurdu. Muhammed Salah geldi. Hemen Luis Suarez kaçırma derdinde. Salah, Ronaldo, Neymar. Neymar Junior, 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 Ronaldo ve gol bir sıfır.
Messing about there, clean finish.
Dı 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 dı. Evet, hemen play maçını çalalım.
Well, that's taken
bir sıfırlık galibiyet golünü attık burada, inşallah bak kasmadığı için mutluyum.
They get away, but now will this team respond?
Ama analog inşallah bir sıkıntı yapmaz bize diyorum. Pique çarşaf battaniye aldı.
It's with the striker now.
Sergio Ramos. Ramos aldın mı? Lan Ramos Ramos tamam sakin. Tamam taça at.
It's Messi.
Lan taça at dedik sana, bir şey demedik.
He could be punished for that mistake.
Alisson ay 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 ay.
This is a world-class finish.
Yedik golü. Adam ölümüne mücadele etti, biz bir şey yapamazdık ki artık burada bak.
Let's see that one again.
Bak. Bak artık bak. Tik. Bitti burada. Bitti. Film koptu burada zaten. Ama güzel ataktı.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Tebrik etmek lazım. Güzel ataktı.
Two minutes of stoppage time to play now.
Hemen şuradan bir kanattan Sterling'i atın. Ya kanatta Sterling'i atacaksın. Sergio Ramos'um yani. Ramos bana espri yapma.
There's the whistle. It's half time.
Bunlara muhtemelen otuz tane şeyi basabiliriz. Ee, kadromuzda Max benim Mane'miz, De Bruyne'miz duruyor. Bebeklerim benim be. Aslanlarıma bakın be. Şu kaplanlara bakın be. Bu kaplanlar daha da kaplanlaşacak inşallah.
Manager's decided to make. It's time now for the second half of this match.
Az önce video duraklatıldı.
And with the defender now.
Şeyi basarken.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Ne oldu? Neye var? Sen ne yaptın öyle?
Sterling.
Evet Sterling. Varane, Varane, Varane. Alisson Becker. Al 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 al.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Manyak mısın oğlum sen? Psikopat mısın sen? O topu al ayağına ayağına şimdi neyse.
Did well to win the ball back. That's good link-up play.
Messi, Raheem Sterling. Sterling koşuyor. Sterling'den koşu var. Sterling'den koşu var. Ronaldo vuruyor.
Ronaldo off the woodwork.
Çataldan direkten çot diye bir ses geldi.
So close.
Varane, Neymar, Allah iyiliğinizi versin çocuklar sizin.
Nicely played. Great work there.
Evet beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, çocuklarınızı televizyonun yanından uzaklaştırın.
Piqué.
Evet uzaklaştırmamaya devam edin. Şu an uzaklaştırmayın, gol gelebilir. Lionel Messi. Messi bir kontra yakaladık. Messi ile geliyoruz.
The scores are level.
Lionel Messi'nin pası.
They've got to find a way through.
Muhammed Salah gol mü?
Salah, so close to a goal there.
Ha ha.
Oh, what a miss, especially for a player this shooting.
Analog mu çalışmıyor? Ne yaptı bizde? Ay. Salah çık. Çık oyundan. Çık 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 çık. Çık benim sinirimi bozma. Çık. Çık oyundan çık. Çık. Allah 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 Allah. Bu, bu pozisyon kaçırılır mı? Salah'cığım çık.
A tactical change here then.
Kusura bakma.
It's going to be a double substitution.
Çık. Yürü git. Yürü git. Sen bugün oynamıyorsun. Dün de oynamadın.
Keeper got his bat behind that.
Bugün de oynamadın.
Aa, Beleş Spor Futbol Kulübü oyuncularının pozisyonunda. Adamın nasıl önüne denk geldi ya. Bak bak yine önüne denk geliyor bak. Bak çocuklar şaşırtmayın, şaşırmayın. Ronaldo nereye atıyor? Mane sen yerini terk etme. Bak Mane yine oyuna girdin, seni de alırım bak oyundan bak. Bak. Adam çok fena geldi ha. Adam harbi çok fena geldi. Bak çocuklar golü yemeyeceksiniz, bu rakipten alacaksınız. Beraberlik de alamıyoruz ki. Sadece galibiyet almamız lazım böyle baştan. Alisson aslanım benim haydi. Kornerlerden orada mer mer mermi gibi olmamız lazım. Kornerlerde bak nereye atacak? Oraya atabilir. Biraz defansı boş bıraktık. Eee o ee, şey hmm. Suarez. Allah! Adam kornerlerde nasıl atacağını çok iyi biliyor ya. Çok iyi biliyor ya. Çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Bizim hemen beraberlik golünü atmamız lazım. Haydi. Haydi golü izle sen. İzle izle. Golü hala izliyor. İzle yavrum izle. İzle sen izle. Golünü izle. Her şeyini izle. De Bruyne, Piqué. O biz bak. Biz o şutu vurmadık hocam bak. Bak o oyun hatasını al. Sen münasip yerine göster orada ne yani oyun hatası derken ne demek istiyorsun? Ben onu o anlamadım da onu şey diyeyim dedim.
Onside. Oh, he must score. Pulls the trigger.
iki iki.
Is a fantastic goal.
iki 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 iki. Bunu diyeceksin sen. iki iki. E, alkış yapıyor, tebrikler. Ben de yaparım ama kayıt e, olmadığı için burada kayıt düğmesini gizlediğimiz için buraya basamam sağ köşeye.
And it's anyone's bet which
Ee, güzel maç çıkıyor. Taç bizim. Evet, son dakika bir gol olabilir mi? Acaba hemen Varane'ı at. Hoppala Mane. Hoppala. Sadio Mane. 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 Mane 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 Mane.
with his distribution.
Videoda delirdik, harbi delirdik ya. Harbi delirdik yani, pas atacağız diye bir delirdik. Neler delirmedik ki, neler yapmadık ki, neler şey yapmadık ki. O pozisyonu atsak bitecek maç, bitecek, finish, finish it olacak, finish it, finish it, finish it, finish it diyeceğiz ama maalesef finish it, finish it olmadı. doksan dakikanın sonu iki iki oldu. Mane, Sergio Ramos, hop Pique, hop Altın, hop Sergio Ramos, hop De Bruyne. Offside mı? Ne hocam offside? Oraya nasıl offside oluyor hocam? Hocam De Bruyne nasıl giriyor oraya? Battaniye pasını attı. Battaniye. Messi! Messi, Messi. Ronaldo aldı. Ronaldo, Ronaldo. Offside, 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 offside. Offside.
Hocam offside desene bak ha abi, tövbe estağfurullah ya. Korkutuyorsun beni, beni burada. Pique battaniye Sterling'e verdi. Battaniye Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo üç iki. üç iki, üç iki, üç iki. Ronaldo. Pique battaniye atıyor. Sterling kafasını vuruyor. Ronaldo üç iki. Müthiş bir gol. Hemen savunmaya çekilin beyler. Savunmaya çekilin beyler. Savunmaya çekilin. Savunmaya çekilin. Ey gidi aslanlarım benim. Ey gidi aslanlarım. Ey gidi aslanlarım. Oğlum ben sana gökkuşağı çekerken kaydıyorum. Sen niye orada orada kayıyorsun Pique?
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Sana battaniye demek de yanlış yapmışız biz. Oğlum var ya, gökkuşağı çekerken niye o zaman kaymıyorsun sen o adama? Sana buradan bir kayarım şimdi.
It's Messi with the ball.
Pikeciğim, bana öyle şeyler yapma. Yapma bana öyle şeyler. Bak çıldırdık harbi, çıldırdık yani. Ben bu maç böyle he-, çok heyecanlı, harbi yerimde duramıyorum yani. Yerimde duramıyorum, böyle öyle, öyle bir maç geldi ki şimdi. Öyle bir rakip geldi ki on ikinci klasmanda. Ve bunların biz daha da fenalarını göreceğiz miyiz? İnşallah görürüz. Daha da fenaları, daha da şiddetlisini, daha da böyle isteklisi. Aa hocam offside, offside, beleş, beleş.
Neymar.
Hocam offside artık ver artık yani, o ay-, adamın ayağına değince ş-, ver. Biz kaptan gitmeyelim. Gerçekten offside değil zannediyoruz biz de. Adamı bırakmıyoruz. Aman ya, aman o pas geç, ge-, nasıl geçmedi ya?
Get it back inside.
Heh, Varan, Varan o pas tamam.
He got that pass That's not like him at all.
Mane. Mane, aa Mane. Oha, oha. Varan, ş, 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 Varan, hoppala, Alisson.
Back to the goalkeeper.
Ya analog çalışmadı. Ya şu analogdan ne çektiğimiz var ya, bak gerçekten bahane etmiyorum, gerçekten çalışmıyor bak. Gerçekten bazen donup kalıyor bak, donup kalıyor, donup kalıyor Mane, sakın.
Distributes the play. They've drawn level.
İşte bu oyun hatası, oyun hatası yüzünden, oyun hatası yüzünden. Ya gözlük atıyor ya. Ya gözlük atıyor bak, gözlük atıyor. Senin o gözlüğün bizim hoşumuza gidiyor biliyor musun?
It's all level at three three.
Şimdi Sterling, Messi uzak.
And the match will now be decided by penalties.
Hocam penaltı mı? Gideceğiz.
Join us after the break to see which team comes out on top.
Alisson Baba kurtarıyor. Sterling. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım. Evet, aslan kaplana dönüştü.
Here we go then. Can he finish it? Oh, well taken penalty.
Şık.
Which way is he gonna put it? Which way will he put it then?
Ayağını kurtardı. Ay yapma.
Can he finish it?
Yapma.
Which way is he gonna put it? The keeper stopped it. What will he do here?
Power or placement. Denied by the keeper. Here we go then. Can he finish it? Nice finish.
Çok kötü penaltılarla.
This penalty could well decide the shootout. He left the goalkeeper with no chance. This is it then.
Şunu kurtarmamız lazım.
Can he finish it? And there we have it. So unlucky here.
Çok basitti, çok basit yedik. Vallahi yenildik rakibe. Senin gözüne tövbe estağfurullah şimdi. İşte yani şunu söyleyelim.
Definitely the right choice for me. More than a hundred percent.
Oradaki analog'a yaptığımız müdahale sonucunda analog kendini iptal etti.
Man of the match well deserved.
İster inanın ister inanmayın ama maçı kaybettik yani. Kısacası kaybettik. Maalesef artık yapacak bir şeyimiz yok yani. Orada işte bir analogdaki hatamız var. Bir anda oyun böyle kendini sıfırlıyor gibi oluyor. Sanki böyle o orada oynarken bir anda kendini sıfırlıyor. Şimdi bu grafikleri ayarlarsak gelişmişlik grafik seçenekleri. Siz buradan mı diyorsunuz acaba? Yani buradansa bana söyleyin. Ben de ona göre ayarlayayım. Ben buradan bir kez ayarlayacaktım. Siz hesabınız gider dediniz bana. Yani bunu ben videolarına bakacağım artık YouTube'dan. Oradan mı diyorsunuz, nereden diyorsunuz bilmiyorum. Evet, paramız da şu an sekiz bin sekiz yüz otuz iki. Yani siz belki de on beş bin olduğunda görürsünüz burayı. Evet, burada da böylelikle videomuzu bitiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, iyi bir kapanış yapamadık. İyi bir şekilde videoya başlayamadık. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın diyorum. Pazartesi yeni D L S videosuyla görüşmek üzere.